Evet. Kızlar. Şşt. Misafirler burada. Şşt. Gel. Gel buradayız gel. Ne yaptınız? Gece ananız gelmiş herhalde. Beslemiş sizi biraz. Gece uyuyordunuz gördüm de. Şu tipe bak Allah'ım yarabbim. Gel. Heh. Onu bırak, onu vermem. Evet, beni anneleri zannediyor bunlar. Şşş. Alo. Ne yapıyorsun kız? Valla dişi mi erkek mi bilmiyorum ama. Evet, biraz cana gelmişler. Anneleri yemek vermiş. Nerede ananız yine? Yine yok değil mi ananız? <laughs> Merhaba, merhaba. Evet, şu anda çok masumlar. Biraz büyüyüp tırnaklanınca ne yapacaksınız? Özgür abinizin elini tırmalayacaksınız değil mi? Sağa sola zarar vereceğiniz. Hadi git. Gidin oğlum bak, yeni yuva yapılmış size. Kameraya bakar mısın? Kameraya bakar mısın? Ağzı da çamur olmuş. Nereden yaptın? Şşt. Bak bak şuna bak, Allah'ını seversen. Şşt. Şşt.
Özgür sen nereye gittin oğlum?
Miau. Gel.
Ulan onlar ne yer lan, ne içer bilmiyoruz.
Bunlar anne sütünden başka bir şey yemez içmez. Bunların da bir haftası var. Değil mi kız?
Ha.
Wow. Evet. Sahiplenmek isteyen var mı diyeceğim ama anası geliyor şimdi, olmaz. Evet, buradan e, gözlük tamircisi Mustafa arkadaşımıza sesleniyorum. Dün anneleri emzirmiş. Arada sırada geliyor. Yani senin iş biraz yattı. <laughs> Biraz büyüsünler de bunları yıkarız herhalde ya. Havalar soğumadan. Ben gidiyorum. İçeri girin de. Oğlum gidin yatın bak. Yarın bir gün memur olursunuz. İşe başlarsınız. Sabah erken kim kalkacak falan. Heh, hadi. Şimdi ne yapacaksın? <laughs> La oğlum. İyi, bana alıştılar biraz. Gel bakayım. Gel. Evet, bu siyahlı biraz kıskanç gibi. Öbürünü severken hemen. <laughs> Neyse. Gençler. Ben şimdi biraz bir şeyler yiyeceğim. Ben de acıktım yani. Tamam mı? Siz de daha sonra yine görüşürüz. Hadi ne diyorsunuz? Kanala abone olmayı unutmayın.